Gerçek iman, olaylar karşısında fevri tepkiler yerine sabır ve şükürle dengeli bir duruş gerektirir diyor.
Bu eleştirinin vardığı yerde sanırım oldukça kritik, ibadet ve ahlak arasındaki bağ. Metin burada çok çok çarpıcı bir benzetme kullanıyor.
Evet, o benzetme etkili gerçekten.
Ahlaktan yoksun namaz veya orucun buzun üzerinde inşa edilmiş beş katlı bir yapı gibi çürük olduğunu söylüyor. Çok net bir ifade.
Aynen öyle. Yani ibadetlerin biçimsel olarak yerine getirilmesinin ötesinde bir amacı olmalı diyor metin.
Nedir o amaç peki?
İbadetlerin asıl gayesinin ahlakı güzelleştirmek, kalbi arındırmak olduğu vurgulanıyor. Kaynak, mesela gençlere sadece namaz kılıp kılmadığını sormak eksik kalır diyor.
Peki ne sormak lazım?
Asıl önemli olanın sevgi, merhamet, şefkat, bağışlama gibi yani o insani erdemlerin gelişip gelişmediği olduğunu belirtiyor. Bu niteliklerin dindarlığın gerçek göstergeleri olduğunu savunuyor.
Anladım. Yani metnin ana mesajı inancın hayatın her köşesine, her anına sinmesi gerektiği yönünde.
Tam olarak bu.
İbadetler kişiyi daha iyi bir insan yapmıyorsa o zaman bir yerde bir eksiklik var demektir. Öyle anlıyoruz.
Kesinlikle. Daha geniş bir çerçeveden bakınca metnin sana söylediği şu olabilir. İnançların günlük hayattaki seçimlerine, insanlarla kurduğun ilişkilere, etik duruşuna ne ölçüde yansıyor? Bunu bir sorgula diyor.
Hmm.
Allah'ın rızasının